Nikola, bizim düşmanlarımız ortak. Amaçlarımız da ortak. Saflarımız da ortak olmalı.
Daha açık konuş Rogatus. Lütfen.
Şu paleologoslar kendilerinden başka hiçbir şey düşünmezler. Onların sana verebileceği hiçbir şey yok.
O kadar emin olmanı istemem Rogatus. Zira ittifaklar sadece savaşla kurulmaz. Senin teklifin ne Rogatus?
Papaz Gregor'u Osman'a geri döndüren şey, Osman'ın papazı geri verse dahi asla vermeyeceği şu pek değerli emanet.
Emanet? Neymiş o emanet?
Ancak alınca öğrenebiliriz. Ancak birlik olursak alabiliriz.
Bu teklifini düşüneceğim Rogatus. Ama şu an meşgul olmak istediğim çok daha önemli bir şey var. O da hepimizin geleceğini ilgilendiren kervan.
Aa, ben o kervanı koruyacağından eminim. Aya Nikola artık yalnız değil.
Demek ölmedi ha? Öyle mi? Peki neresinden vuruldu da ölmedi Bahadır?
Göğsünden.
Ak göğsünden. Buradan mı?
Omzundan.
Ah, omzundan. Buradan mı? Daha nereden vurduğunu bile bilmiyorsun.
Neyse ki bu beceriksizliğin işe yaradı. Papazın ölmediği iyi oldu. Bu da ödülün.
Aklınızdan ne geçer Tekfur Kosses?
O papazın Osman'a geri dönmesinin bir sebebi var. Konstantinopol'den getirdiği bir şey. Çok kıymetli. Onun ne olduğunu bana öğreneceksin Bahadır.
Olmuş bilin.
Umarım Bahadır. Umarım.
A T V YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.